Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Epeydir çekim yapmıyorum. Bugün bir çekim yapmayı deneyeceğim. Bakalım neler çekeceğim, nasıl çekeceğim, neler olacak hep birlikte göreceğiz. İlk etapta iki tane dolapçı kaldırayım dedim. Şöyle dönüşte başlayalım dedim ama işte hemen ikisi de kondu. Kaldıracağız, bir şekilde kaldıracağız. Bekliyoruz. İkisini de kaldırmayı başardık. Arap alçaklarda takılıyor. Şekeri bayağı yükseltti kendini. Terse gittiğiniz zaman üzülüyorum böyle. Hadi aşağı dön artık. Evet. Biraz sonra alacağım. Yine döndünüz öbür tarafa. Şekeri kıvırmaya başladı. Hadi aşağı dönün artık. Sağ tarafa çok gitti. Ve hala gidiyorlar. Evet. Hop. Terste kaldık güneşin. Güneşte dönüyorsun ya. Bu taraf gölge be güzelim. Heh, şimdi dön buradan gel. Evet, Arap istenenini vermezken şekeri de yüksele yüksele gidiyor.
Ve bundan da istediğimi yakalayamadım. Karşıdan gelmedi, karşıdan. Neyse bekleyelim bakalım. Ya da beklemeyelim. Anlaşıldı, bunlar tersten tersten uçacaklar. Kümesimizde ne var onlara bakalım biz. Dönüşü yakaladığımız zamanlar çekeriz. Çatımızda görmüş olduğunuz gibi yavrularımız bayağı çoğaldı. En son çekim yaptığımdaki yavrularımız sağlıklı uçuyorlar. Kaçırdıklarımız oldu. Hariçten neler var? Bir dünya ölenimiz var. Şu görmüş olduğunuz güzellik beyaz arka tepeyle çaparın yavrusu. Susuzluktan çatlamış hayvan. Sanki 2 saattir uçuyor. Karabaş yavrularımız var. Ala ön tepe, limoni ala ön tepemiz maalesef öldü. Ama bir adet yavrusu var burada. Yadigar olarak yavrusunu bıraktı. Bunu da balkonda bakıcının altına attıydım. Bakın. Hay maşallah. Yeni mardinlerimiz var. Dolapçılarımız, döneklerimiz, döneğimiz var. Şöyle şekeri kelebek falan derken ya adam utanır ya arkadaş, bu nedir ya? Bu kadar yumurta mı yapılır ya? Bu da arkadaşlar beyaz arka tepeyle çaparın yavrusu. Bu biraz küçük kaldı. Tam böyle çingene oldu. Çingene işi. Burada şöyle alabilirsem ki derken aldım. Arkadaşlar iş yerinde mardinim vardı. <clears throat> Dişi saatlikti zaten ama bir talihsizlik sonucu yavrular bir haftalıkken daha yumurtadan yeni çıkmış. 3-4 günlük ya da et yavruydu. Getirdim buraya, bakıcıların altına attım. İşte nasip belli olmuyor. Yumurtaya can veren Rabbim. Bunların annesi kaçtı. Et yavruydu. Ve ben bu dedim burada bu yerine sürerim. 4 tane et yavrum vardı. Hani aynı boyda aşağı yukarı. Birinden birine kaydırma yaparım dedim. Böyle olmasını istemezdim, ayrı konu ama bunu büyüten kuşun altındaki et yavru sabahleyin bir baktım <coughs> ölmüştü. Onu aldım, bunu bıraktım. Fazla kaydırma yapmaya uğraşmadım. Diğeri gene aynı şekilde oldu.
Bendeki yavrular maalesef bir şekilde öldü ama yerlerine koyduğum yavrular görmüş olduğunuz gibi sağlıklı, mutlu mesut takılıyorlar. Şş, ne yapıyorsunuz siz? Burada baba. Şunları şöyle bir boşaltalım. Gel, gel. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Gerçi sen çıkmasan daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Kovduk artık. Bu tarafa gelecek olursak arkadaşlar. Çık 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 çık. Böyle arka tepe bir Trakya aldım. Ondan sonra bir tane Bursa'mız vardı. Uçuşunu beğendim. İş yerinde kısa bir çekim yaptım. Fazla vaktim yoktu. İki takım çakal götürdüm oraya. Onlar uçmaya başladı. Artı iki tane yavru aldık. Büyüttüler. Yavrular uçmaya başladı. Artı şu an altlarında 3 yavru daha var. Bir tanesinin yumurtası maalesef <coughs> kaza kurşununa mı gitti artık? Orada herkes dürtüklüyor. Öyle mi oldu bilemeyeceğim. Bakayım içeride başka kalmadı. Uçma dişi çıktı mı? Dişi nerede? Dişi, dişi. Bana dişi lazım. Mardinlerimiz de çıkmış. Ha, yan çatıya gitmiş. Ha, dişi de oraya gitmiş. Yeni bir takım Bursa daha aldım arkadaşlar. Dişi diye bahsettiğim ya da bahsetmeye çalıştığım bu. Erkek şu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi guldur guldur, rengarenk, yaldır yaldır bir şey. <clears throat> Kümesteki mevcut sayımız bu şekil böyle. Yeni uçacak yavrularımız var. Macarımız hala uçuyor. Buralarda, burada 2, 4, 5, 6 tane kuşumuz orada kaldı. Evet. Mardinler, Bursalar, kelebekler. Şu an hepsini topluya vurduk. Çok uzun da kalmış. Onu ayarladık. Baba baba arka tepe yavru. Bu yerde uçan başka yok mu sanki? Bakacağız. Ne var ne yok kovalayacağız.
Bu dolapçı niye inat etti? Ona bir ayrı bir bakmak lazım. Sen in yavrum. Tamam, güzel. Arkamızdaki konmuş olanlar da kalktı arkadaşlar. Şu an ben iki tane dönüş atıp da dönüş yakalamaya çalışacağım ama şu an 3, 6, 9 taneye yakın kuşum. Aa, ben Bursa'yı unuttum. Yeni Bursa'da kalktı o zaman. Dur bakalım görebilecek miyiz? Bu değil. Şu hiç değil. Bu onlardan değil. Bu gelen iki tane mi değil. Ana, dönüş nerede? Bakalım. Dönüş var mı? Şekeri de var. Dönüş kapatırsa diye bakıyorum ama. Erkek Bursa'yı gördüm. Aferin. Yo, erkek burada. Dişi nerede? Hop. Bir dolapçı orada. Daha hala burada uçan kuşlarımız var. Dişi gidiyor mu? Oradan bir şey gidiyor ama. Aynen, dişi Bursa'yı şimdi gördüm. Neredesin? Dön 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 dön. Daha ilk kez sopa vuruyorum ben. Gel. Ha, geliyor. Evet, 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 evet. Tamam, sen olmuşsun. Oradan gelen ne? Bir adet mardinimiz. Ve kendisinin çok uçtuğunu zanneden kuşlarımız da geliyorlar. Gel. Aferin size. Yani bir tane uçan kuşu yakalamaya uğraşmaktansa burada ne eksiğimiz var? Ha, bir bakalım. Ve bir de mavi mardinimiz var, böyle gelip gelip çekiyor. Henüz eşi yok. Eşi olmadığı halde böyle şovuna devam ediyor. Murat'ın yeni getirdiği mardinler var. Neredesiniz lan? Hatta koli açılımı yaptıydık. O kuşlardan bir tanesi kaldı elimizde. Ve sonradan bir tane daha getirmiş. 3 tane mardin olmuş oldu Murat'tan gelen. Ve 2 tane yavru da bende var. Diyorum Muro karışık bir şey yapalım. Kapışacağız diyorum. En güzeli diyorum bizimki olacak. O da diyor abi diyor çok diyor mardin koymayacağız zaten diyor. Bir ya da iki takım. Bize diyor sağlam güzel diyor bir takım çıksın yeter dedi. Dedim çıkar çıkar. Onu da zamanla göreceğiz. Çok gevezelik yaptım. Çok şey yaptım. Belki gevezeliğimi de özleyenler olmuştur canım, Allah Allah. Ne yapayım yani?
Maşallah kanat sesi güzel. Gelip gelip çekmesi güzel. Şu çingene çok tatlı oldu. Çingenelerden uğraşıyoruz. Şuraya bak. Baskalarımız sanki bir kırmızı baskamız buradaymış. Gözüme çarpmadı diyecektim. Çarptı. Toplu kuş da kaldırdık sabahın köründe. Milleti de fazla rahatsız etmek istemiyorum. Mavi gene geliyor. Ve gidiyor. Bu arada Sercan Apak kardeşim maalesef dede oldun, torunun oldu dedik ama yavru sizlere ömür. Hala oynuyor musun sen ya? Ay maşallah. Ben bir ara seni unuttum. <coughs> Helikopter geçiyor zannediyorum. Patır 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 tepemde. Dediğim gibi aldığımız yavrular da çok. Kaybettiğimiz yavrularımız var. Ölenler, gölenler. Mevcut kadro. Hatta sözde Şampiyonlar Ligi yapacağız, eleme yapacağız dedik. Eleme yapamadığımız gibi üstüne üstlük sayı çoğaldı. Gerçi fazla değil. 3 takım kuş eledik. Bak yeni Bursalarım da maşallah yumurtaya kovalıyor. Geldiği gibi bir yumurtladı. Götündeymiş zaten yumurta. Hemen ertesi gün yumurtladı. Yatmadı ona. Tabii ki yatmaz. İkinciyi zaten çıkartmadı. <coughs> Yani böyle bir kuşu çok mu paraya sıkıştınız arkadaş? Ben de onu anlamıyorum yani. Hayvan yumurtlamaya yer arıyor. Getirmişler satmışlar. Daha önce de aldım bir takım. O da aynı şekilde. Perşembe günü aldım. Cuma günü bir baktım yumurtlamış hayvan. Hayvana da yazık günah. O orada bakamayacak, o yatamayacak. Yumurta zaten gidecek. Bir de dişi kendini yıprattığıyla kalacak. Erkek de rahat durmuyor. Bir daha kovalıyor. İçeride kuşumuz kalmış arkadaşlar. Beyaz mardinimiz içeride kalmış. <coughs> Oo, bir tane de kelebeğimiz kalmış. Burada yumurtada yatan bir ne diyeyim Bursa'mız. Çünkü ayağında plastikte öyle yazıyordu. Bu güzelliğimin bir yavrusu daha var burada ama maalesef diğeri yumurtadan çıktıktan sonra mefta. Bunu da kaybettik. Kurtaramadım. Baktım mayasını vermemiş. İkinci gününde baktım. Ama Kurtaramadım. Kaydırma yaptım bir yerlere ama yaşatamadım. 15 dakikayı bulmuş bu arada. Uzun uzun bir konuşmalı şeyli oldu. O zaman ben bunu bir keseyim. Kısadan bir çekim yapıp biraz daha gevezelik yapıp başka çekimlere devam ederim. Nasip olursa. Bugün izinliyim. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Şimdiden Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Hoş kalın, hoşça kalın, kuşla kalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.